Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü videomuz çınar yaprağıyla ilgili. Çınar yaprağı ne işe yarar? Öncelikle e, çınar yaprağı eklem ağrıları arkadaşlar. Özellikle bu eklem ağrıları, diş ağrısı, kemik ağrıları, bunun gibi ağrılarda çınar yaprağını kurutup çay olarak içtiğimizde birçok hastalığa şifa oluyor değerli arkadaşlar. Çınar yaprağını ne zaman toplamamız gerekiyor? Çınar yaprağını değerli takipçilerimiz, bu üzerinde bunun e, polenler vardır. Şu dış yapraklarında görmüş olduğunuz polenlerin dökülmesi lazım. Bu polenler dökülmezse e, içine girdiğinizde e, öksürtür sizi ve boğazınızı tıkar. Nefes almanızı zorlaştırır. Ondan dolayı da en iyi toplama zamanı çınar yaprağın sonbahardır. Özellikle Eylül on beşten sonra toplanmaya başlayabiliyor. E, topladığınız bu çınar yapraklarını çay olarak içiyoruz. Peki çınar yaprağına nesine dikkat etmemiz lazım? Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bakın, her çınar yaprağı olmaz. Bakın böyle çınar yaprağı beş tırtıklı olması lazım. beş tırtıklı derin olması lazım. Yani her çınar yaprağı olmuyor ve bu çınar yapraklarında temiz, e, asfalt olmayan, egzoz gazı olmayan, fabrika olmayan böyle dağlardan, yüksek tepelerden, derelerden toplamanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Özellikle bunu topladıktan sonra e, yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra e, sabah bir, akşam bir olmak üzere birer fincan bunun çayından içiyoruz. İki yaprak e, bir sabah için yeterli. İki yaprak da akşam için yeterli. Bunları bu şekilde kuruduktan sonra ufalanıyor zaten. Bunları e, bir tatlı kaşığı olarak da ayarlayabilirsiniz. Kaynatılmış olan suyun içine bir tatlı kaşığı atıyoruz. Ya da bütün iki tane böyle çınar yaprağını atıyoruz ve sonra soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra sabah bir fincan, akşam bir fincan olmak üzere toplamda yirmi bir gün içiyoruz ve bir hafta ara verdikten sonra kürümüze bu şekilde gene devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Tabii ki bunu yaparken mutlaka bir doktora danışmanız gerekiyor. Eğer kronik rahatsızlığınız varsa, hamile olasılığınız varsa, küçük çocuklar, özellikle tansiyon hastaları, e, ilaç kullanan kişilerin mutlaka ve mutlaka
doktora danışarak kullanması gerekiyor.
Dediğim gibi hem diş ağrılarında olsun, hem romatizma ağrılarında olsun, hem de e, kemik ağrılarında olsun ağrı kesici özelliği olduğundan dolayı hem ağrıyı kesiyor hem de e, kireçlenmeyi önlüyor arkadaşlar. Vücudunuzun neresinde kireçlenme varsa işte bu çınar yaprağını içtiğinizde vücudunuzdaki kireçlenmeleri çözüyor sevgili arkadaşlar.
Çınar yaprağı e, bitkisel bir tedavi yöntemi olarak yüzyıllardır tercih edilir. Çınar yaprağının faydaları nelerdir sorusuna şöyle diyebiliriz değerli arkadaşlar. Kemik ve eklem ağrılarının azaltılmasını destekler. Sıkı spor sonrası vücutta hissedilen kemik ve eklem ağrılarını çınar yaprağı etkili olabilir. Özellikle çınar yaprağından faydalanacağınız çay bu ağrılar için etki gösterir. Ödem oluşumunu engeller. Ödem oluşumunu engellemek için çınar yaprağından faydalanabilirsiniz. Çok hareketsiz geçen bir günün sonunda oluşan ödemleri atmak için ise çınar yaprağı tercih edilebilir. Çınar yaprağı çayı değerli takipçilerimiz ödem oluşumunu da engeller. Gene sedef hastalığı etkilerini azaltır. Bunun yanında baş ağrılarını engeller, saçlarınızı güzelleştirir, mide asidini dengeler, kireçlenme ve boyun fıtığı ağrılarını azaltmaya yardımcı olur. Sürekli masa başında oturan kişilerde boyun fıtığı sık sık oluşur. Çınar yaprağının faydaları arasında boyun fıtığı, kireçlenme ve romatizma üzerinde de etkili olur arkadaşlar. Çınar yaprağı aynı zamanda doğal antidepresandır. Çınar yaprağı kürünün depresyon belirtisi olan ya da başlangıçta olan kişiler doğal antidepresan olarak da çınar yaprağını kullanabilirler. Çınar yaprağının faydalarından yararlanmak için doğru biçimde kullanılması gerekir. Çınar yaprağı çayı ise direkt içilebilir ya da ağrılı bölgeye bir bez yardımıyla uygulayabilirsiniz. Özellikle ağrılı bölgelerdeki sancıyı dindirmek için tercih edilebilir. Gene çınar yaprağı çayı tüketen kişilerin ise tüketim miktarına dikkat etmesi gerekir. on beş günlük kullandıktan sonra mutlaka üç gün ara verilmeli. Sonrasında tekrar on beş gün tüketim yapılmalıdır. Eğer bu şekilde kullanmayacaksak yirmi bir gün kullanıp bir hafta ya da on beş gün ara vererek tekrar kullanmamız gerekir. Kürü hazırlamak için öncelikle taze toplanan yaprakları on gün boyunca kurutmak gerekiyor güneş altında arkadaşlar. Buna dikkat edilmesi gereken kurallardan biridir. Devamında ise bir bardak suyu tencerede kaynatılmalı. Su kaynadıktan sonra kuruttuğunuz yaprakları içine atmamız gerekir. Bir dakika kaynattıktan sonra tencereyi ocaktan alın ve ılımaya bırakın. Yarım saat ılımasını bekledikten sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. İdeal ve etkili olacak kullanım şekli için her akşam yemekten veya uyumadan önce bir fincan bu şekilde içilmesi gerekir. Çınar yaprağının faydaları arasında bitkinin kemik güçlenmesini desteklemesi öne çıkar. Spor yapanların sıkça tercih ettiği çay aynı zamanda kireçlenmeye karşı da etkilidir. Çınar yaprağı tüketmenin en kolay yönlerinden biri de çayını tüketmektir. Her bitkisel ürün gibi bu yaprağının çayı da çok kolaydır arkadaşlar. Çay demlemek için gene bir mutfak gereci lazım. Bir çaydanlık içine de bir tatlı kaşığı kurutulmuş çınar yaprağı veya iki tane taze çınar yaprağı atarak yaklaşık birkaç dakika kaynatıyoruz ve kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Tatlandırmak için ise içine biraz bal katabilirsiniz.
Çınar yaprağı çayını günde iki kere tüketebilirsiniz ama mutlaka iki içim zamanı arasında en az üç saat fark olmalıdır. Akşam yemekten önce içtiyseniz sonrasında sabah ya da gece uyumadan önce içebilirsiniz. Çınar yaprağının yan etkileri nedir değerli arkadaşlar? Zamanından önce toplanırsa mide bulantısı, toksit etki yapar, nadiren de olsa tansiyon yükseltmesi yapar, bulantı, kusma yapar, ciltte döküntü ve kaşıntı yapar, baş ağrısı yapar ve kullanılan ilaçlarla birlikte e, ila, ilaçların etkisini artırır veya düşürür. O yüzden de e, dikkatli kullanılması gerekir. Gene çınar yaprağı suyu böbrek taşı oluşumunu engeller ve böbrek sağlığını korur. Çınar yaprağı suyu idrar sökücü özelliğiyle vücuttaki toksinleri atar ve ödem oluşumunu da önler. Çınar yaprağı iltihapların iyileşme sürecinde hızlandırır. İltihaplı bölgelerin ya da kanda yaşanabilecek iltihap problemlerinin daha hızlı iyileşmesine destek olur. Gene ödem söktürücü özelliği vardır çınar yaprağının. Vücutta toplanan fazla suyun atılmasını, şişkinliklerin inmesini de sağlar. Doğal bir ağrı kesici görevi görür. Özellikle eklem ve kemik ağrılarını hafifletir. Antiseptik özellikleri gösterir. Bu sayede çay demlenip gargara olarak kullanıldığında ağız içindeki mikropların temizlenmesini sağlar. Gene diş sağlığını olumlu yönde etkiler, diş eti sağlığına da olumlu yönde etki eder. Diş ağrılarını kısa sürede çözüm olabiliyor. Ağrı kesici etkiyle e, diş ağrısı yaşayanların problemlerine tıpkı karanfil gibi kısa süreli olsa çözüm sunuyor. Gene mideye iyi gelir. Mide bulantısı yaşayanların bulantılarının geçmesi sağlar. Yanıklarının iyileşme sürecini hızlandırır. Saç sağlığını olumlu yönde etkiler. Gene kepeğe karşı da kısa sürede yok eder. Saç dökülmesini, kepeklenme sorununa da çözüm olur. Evet değerli arkadaşlarımız, bugün de sizlere faydalı bir video sunduk. Son olarak videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Yorum yazarsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Başka bir sağlıklı videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.